Ayşe Hafsa Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük sultanlarından biri olan Kanuni Sultan Süleyman'ın annesidir. Aynı zamanda Hatice Sultan, Beyhan Sultan, Şah Sultan ve Fatma Sultan'ın da annesidir. Ayşe Hafsa Sultan'ın gerçek adı Nebahat Çehre'dir ve televizyon dizilerindeki karakteriyle ünlenmiştir. O dönemde Valide Sultan olarak anılmıştır. Babası Kırım Hanlığı'nın valisi olan Ayşe Hafsa Sultan, Yavuz Sultan Selim'e hediye olarak verilmiştir ve böylece padişahın eşi olmuştur. Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra, Ayşe Hafsa Sultan Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi olduğu için valide unvanını almış ve sarayda Valide Sultan olarak tanınmıştır. Valide Sultan, sarayın harem bölümünün başında bulunmuş ve padişahın huzurunda eğilmeme ayrıcalığına sahip olan tek kişi olmuştur. Ancak Ayşe Hafsa Sultan'ın hayatı, Nigar Kalfa ile Pargalı İbrahim'in yasak aşkını öğrenmesiyle büyük bir sarsıntı yaşamıştır. Bu durum onu derinden etkilemiş ve felç geçirmesine sebep olmuştur. Sonunda 1534 yılında hayata gözlerini yummuştur. Ayşe Hafsa Sultan'ın gençlik yılları ise televizyon dizilerinde Evrim Alasya tarafından canlandırılmıştır. Özellikle 58. bölümde Ayşe Hafsa Sultan'ın gençliği izleyicilere aktarılmış ve Evrim Alasya bu rolle büyük beğeni toplamıştır.